Bizim görevimiz ayağa kalkmaktır. Elhamdülillah kalktık. Ve bir daha ayağa kalkan bu milleti bir adım geriye kimse götüremeyecektir. Biz bu idealleri dizimiz titremeden savunacağız ki bizden sonraki nesiller yürüsünler. Onlar yürüyecekler ki ondan sonrakiler koşsunlar, hedefe koşsunlar, menzile koşsunlar. Hedef çıkarıldığı şehirden insanlık adına, adalet, özgürlük adına, eşitlik adına yürüyen bir ulu peygamberin Medine'sidir. Hedef Malazgirt'te o savaşa kefen giyerek yürürken Alparslan'ın zihnindeki yeni vatan idealidir. Hedef ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım diyen Fatih Sultan Mehmet Han'ın zihnindeki İstanbul'dur. Hedef ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir diyerek istiklali gösteren İstiklal Ordusu ve Gazi Mustafa Kemal'in zihnindeki bağımsız Türkiye'dir. Hedef Yassıada'da idam sehpasına yürürken milletini düşünen ve özlem duyarak hayal ettiği demokratik Türkiye'yi düşünen Adnan Menderes'in millet iradesine dayanan Türkiye'sidir. Hedef Türkiye'yi dünyaya açarak bu coğrafyanın ötesine taşımak isteyen rahmetli Özal'ın zihnindeki dünyaya açık Türkiye'dir. Hedef 28 Şubat Anayasa Mahkemesi yargısı önünde savunduğu idealleri hiç sesi titremeden savunan adalete dayalı bir dünya özlemindeki Profesör Necmettin Erbakan'ın Türkiye'sidir. Hedef milletin gönlünde yer etmiş bir şiiri okudu diye Pınarhisar hapishanesine yürürken bugünleri hayal eden Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'sidir.